Süper mutluyuz. Allah'ım nasıl deli oldum mutluluktan. Aşkımdan var ya, gök uçuyorum. Bir insan günde ne kadar mutlu olursa normaldir. Süperim. Başa, hadi bakalım çok mutluyuz. Aşk ton. Garanti ediyorum, bak dene.
Merhaba Zafer Hocam.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
İyiyim.
Evet, şahane görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
Her zamanki gibi.
<laughs> Eyvallah.
Sorular geliyor. Hocam çok mutsuzum. Ne yapabilirim? Mutlu olmak istiyorum. Ne önerirsiniz?
Şimdi mutluluk konusu tabii çok abartıldı. En son hedonistik bir noktaya geldi. Yani sürekli mutçuluk, mutlu olayım, mutlu olmak zorundayım. Bunu en çok sosyal medya tetikledi. Sürekli böyle garip mutluluk resimleri çekiyor millet. Mutluymuş gibi numara yapıyor falan. Böyle herkes de ben böyle çok mutluyum ya, mutlu olmalıyım. Öyle de bir şey yok. Ben sana söyleyeyim. Julian diye bir doktordu. Bir çalışma yaptı. Kaliforniya Üniversitesi'ydi herhalde. Şöyle bir çalışma. Dedi ki bir insan günde ne kadar mutlu olursa normaldir. 3'te 1.
Günün üçte birini mutlu geçiriyorsa.
Normaldir. Anlatabildim mi? Deliler gibi sürekli mutluysa o başka bir sorun yani. Ya da numara yapıyor. Merhabalar, çok mutluyuz. Değilsin. Değilsin arkadaş. Bir insan müsait değil. Karnım ağrıyor ya. Başım ağrıyor. Mutlu değilim yani. Anlatabildim mi? Bir kere bu numarayı, bu yalanı bırakmamız lazım. Dürüst olalım. Bilim de bize diyor ki böyle mutçuluk şeklinde sürekli hedonistik algıyla, bir hedonistik yaklaşımla deli gibi mutlu olmalıyım, zevk almalıyım. Hayır. Bırakın bunu. Böyle bir şey yok. 3'te 1 güzel bir kıvam. Mutlu olalım. Niye mutsuzum? Ed Diener diye bir adamın süper bir çalışmasından bahsedeyim size. Çok güzel bir çalışma. Ben de etkilenmiştim. Kendini karşılaştırma yanılsaması fenomeni diye psikolojide geçen çok önemli literatürize bir bilgi. İnsanlar diyor kendisini başkasıyla mukayese ederek depresyona giriyorlar. Şimdi son dönemde en son 2017'de bir çalışma yayınlandı Harvard Üniversitesi'nde. Sosyal medyaya çok bakanların depresyona girme oranları arasında çok ciddi o tutarlılık bulundu yani. Anlamlı düzeyde bir ilişki var. Yani ne demek bu? Sosyal medyada milletin hayatına bakanın mutsuzluğu garanti
Çünkü herkes orada mutlu görünüyor.
gibi numara yapıyor. İşte bu Ed Diener'ın bahsettiği karşılaştırma yanılsaması bu. Onun buyu var. O eşiyle çok böyle romantik hareketler. Sonra kavgalı gürültülü boşanıyor. Bir sürü ünlü var bak. Böyle acayip acayip resimler. Süper mutluyuz. Allah'ım nasıl deli oldum mutluluktan. Aşkımdan var ya gök uçuyorum.
2 ay sonra kavgalı gürültülü mahkemelik ve çocuksu bir tavır çıktı ortaya. Seni sosyal medyadan tırtlatıyorum. Ta, bu ne ya? Çık! Takipten çık! Seni engelliyorum. Ya bunu benim 3 yaşındaki yeğenim yapıyor. Ver oyuncaklarını, ver oyuncak. Tamam o zaman ben de küstüm sana bakmıyorum. Bu ne ya? Arkadaş biz kişilik yaşımızı ne zaman küçülttük böyle?
Doğru.
Böyle olur mu? Şimdi bir kere ben mutsuzum hocam diyorsa biri, garanti ediyorum bak dene. Sırf ben hariç sosyal medyaya 30 gün bakma. Benim cep telefonuma geçen bir arkadaş dedi ki hocam bakayım ya. Sosyal medyaya çıkmıyorum diyorsun ama bakayım, baktı. Hocam dedi hiç resmin yok senin. Dedim rahatsız mıyım, kendimi niye çekeyim ya? Olur mu dedi. Dedim olur. Ben niye çekeyim kendimi? Ya birileri seni yakın çevrende bak. Bu Abraham Maslow diye bir adam çok güzel izah ediyor. Diyor ki kabul edilme, onaylanma, sevgi ihtiyacın tatmin oluyorsa depo gibi düşün. Ya benzin depon doldu ya. Daha benzin nereye alacaksın? Kendimin ne resmini çekeyim? Yani sevgim tabii birinci derecede sevrem. Tabii ki hepimiz halkımız seviyor falan. Tamam bu güzel ya. Ben buna bir şey demiyorum. <laughs> Hadi şimdi bir şey demeyeyim videoda. Ne diyeyim şimdi ama birinci derecede yakın çevren seni doldurduysa depoyu. Artık ne çekeceksin kendini ikide bir?
İhtiyacın yok yani. İhtiyacınız yok.
Konu doyduysan bir daha yemezsin. Tabii saçma sapan videolar, saçma sapan anlatılar, içerikler. Çok da ya annem de çok dua eden birisidir bana bu konuda. İnsanlara zararlı hiçbir şey paylaşmak istemiyorum, paylaşmıyorum. Paylaşmaktan da korkuyorum işin gerçeği. Bu söylediğim laf bir tarafa gider de insanlara zarar verme endişesi yaşıyorum. Anlatabildim mi? İnsanlar kendisine sevgi kutusunu doldurmaya çalışıyor. Depoyu, bidonu doldurmaya çalışıyor. Sosyal medyayla dolmaz, hasta olursun. Garip garip değişik insanlar var. Bulaşır iki tane değişik tip. Ondan sonra ayarların bozulur. O yüzden garanti ediyorum. Lütfen 30 gün sosyal medyadan uzak kal. İnsanlarla mukayese etme kendini. Çok önemli de bir çalışma var. Fisher diye bir uzmanın çalışması diyor ki insanlar sahip oldukları güzellikleri günde bir kere yazsalar diyor bir kağıda. Her gün. Garanti ya. Dene. Bir tane kahve. Sen kahve sever misin?
Severiz hocam.
Hiç sevmeyen kadın görmedim ben. Bütün kadınlar seviyor.
Kahve seviyorlar ya. Kendine bir kahve yap. Hayatı bak garanti edin. Bu kadınlara söylüyorum, erkeklere de işte sen de çay seviyorsan veya ne seviyorsan arkadaş, sevdiğin bir şey. Sevdiğin bir içecek ama diyet miyet olmasın bak. Zevk aldığın bir şey. Koy onu, kahve diyelim. Ben de kahve severim. Ondan sonra bir kağıt al. O kağıda hayatındaki güzellikleri tek tek yaz. İşte ne? Mesela ben kendim için yazacak olsam, işte ne? Çok yakışıklıyım. İşte sarışınım. Mavi gözlüyüm.
Sevdiğim işi yapıyorum.
Sevdiğim işi yapıyorum. İşte bilmem ne, sağlıklıyım.
Sağlıklıyım.
İşte şöyleyim, böyleyim, neyse. Sahip olduğun şeyleri yaz. Bak bu garantili. 6 haftada sonuç veriyor. Bilinçaltın bunları hisseder hale getiriyor. Hissedilebilir duygu düzeyine çekiyor bunları. Ama sevdiğin şeyi içerken, bak bu kanıtlı. Çok iyi sonuç alırsın. Ve bu saçma sapan karşılaştırmaları yapma. O mutlu değil, değil, değil. Bir sürü ünlü tanıyorum, zengin tanıyorum, normal tanıyorum, anormal tanıyorum. Bir sürü değişik insan grupları tanıyorum. Bana güven, senin düşün bakıyor. Öyle değil. O işin iç yapısını bilmiyorsun. Ben sana söylüyorum, güven bana. Öyle değil. Bakma milletin gösterdiklerine. Özünü bilemezsin. O yüzden böyle süperim, başa, hadi bakalım çok mutluyuz, aşk tom. Bırak. Böyle bir şey olur mu? Normal hayatın akışına ters. İnanma böyle şeyler. Uzman bile olsa inanma. Böyle şey olmaz. Böyle hayat olur mu?
Yani sizin imrendiğiniz, sosyal medyada görüp imrendiğiniz kişiler de aslında başkalarına imreniyorlar.
İmrenme. Ya arkadaş imrenme diyorum. Gerçek değil diyorum. Ben içindeyim. Bir sürü şeyler biliyorum.
Evet.
Konuşturtmayın artık daha fazla diyorsun.
<laughs> Söyletmeyin beni diyorum. Ben diyorum ki arkadaşım çok güzel bir şey al içecek.
Eyvallah.
Her gün bir kere dene. Kadın erkek fark etmez. Hayatındaki güzellikleri yaz. İnşallah bu güzelliklerden bir tanesi eşindir, çocuğundur, annendir, kardeşindir, bir şeyindir. Mesela benim çok yakın, çok sevdiğim bir dostum var. İyi ki de var hayatımda diyorum ya.
Ne güzel.
Tabii mesela Mücahidimle hem yakın arkadaşız, kardeşim gibi çok severim. Hem de böyle şeyler yapıyoruz. Bak şimdi, yani güvende hissediyorum kendimi.
Çok teşekkürler bilmukabele hocam.
Tabii çok önemli ya. Ne olursunuz hayatınıza sahip çıkın. Çevrenize sahip. Şahane mutlu olacaksınız. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok vallahi.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Süpersiniz.
Eyvallah. Görüşürüz.